Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur haritası oynuyoruz. Ve yanımda kardeşlerim var. Hoş bulduk. Hoş geldiniz kardeşlerim.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Şimdi arkadaşlar şurada bir kitap var. Hepimize biftek aldım ben.
Ben de aldım.
Oku.
Ben de bir aldım.
Do not break any blocks. Please play on back mode. Tamam arkadaşlar, diyor ki blokları da sakın kırmayın ve şuradan parkura başlıyoruz.
Ben de başladım arkadaşlar.
Bir kardeşim. Ay şöyle bastım.
Birinciyi yaptım. Ay ya.
Ben de yaptım.
İkinciyi yaptım.
Au, düştüm arkadaşlar.
Üçüncüyü de yaptım.
Arkadaşlar ben düştüm.
Dördüncüyü de yaptım.
Çekil.
Yok.
Çekil önünden.
Ve şimdi şöyle yapacağız galiba.
Vurma.
Kavga etmeyin.
Gir
Alo
Aa.
kardeşim.
çocuklar. Ay! Düşecektim arkadaşlar. Ay! Yanlış yaptım.
Ay ay ben de yanlış. Arkadaşlar. Tutundum.
Yapamıyorum arkadaşlar.
Yaptım.
Şurada elim kaydı.
Oo, of ya düştüm.
Hile yapmak var mı?
Yapamıyorum. Yok.
Nereye kadar çıkacağız ya?
Yazmadım orada. Hile yapmak yok diye.
Çekil.
Ah yaptım. Bakın. Şurası şu merdivenli yerden sonra şu ağaca atlayın.
Ben de yaptım. Of ya.
Ağaçtan sonra tam şuraya derken düştüm.
Çekil. Nail babamcı çekil önünden. Çıktım.
Arkadaşlar bekleyin. Teşekkürler. Al yapamadım.
Ben yaptım. Of ya ben niye yapamıyorum arkadaşlar? Niye kırıyorsun?
Ay ya.
Niye kırıyorsun bunu?
Hile yapacağım.
Yok, kırmak yok. Öyle bir şey yok, koy.
Koy yerine. Koy koy.
Geri koy.
Gel koy.
Hile yaparsanız küserim. Kovarım haritadan.
Yanlış ya.
Of ya.
Arkadaşlar şimdi bunu kim yapmış? Aner diye bir arkadaşımız yapmış arkadaşlar. Biz de bu haritayı yapmaya çalışıyoruz derken arkadaşlar
Yaptım oley. Çok mutluyum.
ben çok yorgun olduğum için yapamıyorum. Yalnız arkadaşlar koronavirüs diye bir virüs çıkmış. O yüzden hep evde kalın. Tamam mı arkadaşlar? Evde kalın. Sakın evden dışarıya çıkmayın.
Ben bitirdim mi? Ben bitiriyorum.
Ellerinizi sık sık sabunla suyla yıkayın.
Hop. Of ya düştüm. Buradan başlayacağım.
Hile yaparsak ne olur?
Hile yapmayın bence.
Aa, düştüm tekrar.
Bence yapmayın. Çünkü ölebilirsiniz.
Ben yapayım mı bunu? Göreyim.
Yap da sonra o komod balığı gelse seni direkt öldürür.
Of ya düştüm. Hep düştüm.
Hayır. Arkadaşlar açıklama kısmından koyuyorum.
Aa.
Bu haritanın linkini de
Aa.
Evet arkadaşlar siz de yapabilirsiniz bu haritayı.
koyacağım.
Ben böyle
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Oo.
Yalnız Sena kız kardeşim görünmüyor. Ne var ne yok.
Ne vuruyorsun?
Sen vurmuyorsun ama.
Arkadaşlar ben bunların yüzünden yapamıyorum hiçbir şeyi.
Döverim seni.
Çok savaşıyorlar ya. Çık.
Ya döverim bak seni. Ya hepsi bu senin yüzünden. Döverim ben bu çocuğu, döverim.
Gel ya.
Ben yapıyorum ha.
Ben az önce sizi geçmiştim.
Siz susun biraz.
Hepinizi. Ya çekil bak döverim.
Kesin. Hayır.
Ya ay düştüm. Senin yüzünden düştüm. Düştüm.
Atla.
Ya vurma. Vurma bak. Bana vurma. Vurma. Vurma öldürürüm bak. Nereye gidiyorsunuz?
Hop hop aşağıya inin. Ben yanlışlık yaptım. Gelin aşağıya inin.
Ben şuradaydım. Ben buradaydım.
Game mode 0 yapacağım.
Ya.
Aşağıya inin.
Ha çok oradaydın.
Ben indim.
Çık oradan.
Oradaydım.
Çık oradan. Çık oradan.
Buradaydım.
Çık oradan. Müşeba buradaydı. Çık oradan ya.
Aa.
Oo.
Hile kullanmak yok.
Ben şurada biraz oturacağım ya. Hiç yapamıyoruz ki hiçbir şey.
Ben de. Ben de burada oturayım.
Hayır siz yapmaya çalışın.
Mirecina. Nasıl?
Git git git. Git git git.
Burada.
Ya vurma.
Aslında.
Ya vurma seni.
Ah canıma değsin.
Dövürüm seni. Öldürürüm seni.
Canıma değsin.
Ya vurma biraz. Az kalmıştı bir. Yukarı çıkacaktım salak.
Aa benim bir.
Ben bitiriyorum. Bitirme noktasındayım. Allah'ım lütfen şunu da bitireyim. Şunu da yapabilirsem.
Game Mode 1 yaptı.
Hayır.
Hile yaptı.
Evet gerçekten. Bakın şu altlarda bir yerde bir düğme var. Ona basın yukarıya çıkıyorsunuz.
Ben bastım. Oralarda bir yerde. Gerçekten var. Ben canlı yerdeyim. Ne haber? Bakın siz benim altımda.
Game mode 1 yap.
Orada bir yerde bir şey var. Ona bastım geldim.
Ben Sena'ya geçiyorum. Aa, düştüm.
Ben ikincileri bitiriyorum.
Ya dövme.
Yanlışlıkla vurdum.
Ay Allah'ım ya.
Ya niye kırıyorsun?
Arkadaşlar bunlar daha birde kaldı. Ben de dans edeyim. Oh,
Abicim,
Yapma.
oh.
abicim bu ablam nerede?
Şu gel.
Bloğu kırıyor ya.
Çık.
Bloğu niye kırıyorsun?
Bak bloğu kırma, kırma.
Ben de böyle çıkarım.
Öyle yaparsanız ben sizi beklemem.
Ağaca tırmandım.
Aa.
Arkadaşlar ben de burada biraz yüzeyim. Oh. Oh. En üstte de bir şey, cam var. Arkadaşlar kanalıma like atmayı bir de abone olmayı unutmuyoruz. Instagram'ımı da takip etmeyi unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ya senin yaptığın salaklık bu.
Ben Instagram adını açıklama kısmından koyuyorum.
Ya niye kırıyorsun? Toprak.
Küfür etmek yok beyler.
Döverim bak seni. Gel gel, kavga başladı.
Gel.
Kavga etmeyin.
Öyle.
Sana diyor.
Ya o da kırıyor bunu.
Çünkü onu bulmak için aslında yapıyorum. Onu bulamazsın.
Arkadaşlar ben de videoyu durduracağım. Kardeşlerim yapmayı denesin. Bitirdiklerinde hep birlikteyiz.
Başına mı yaptın?
Arkadaşlar ben buraya kadar geldim.
Burada
Onlar orada kaldı. Arkadaşlar kendim yaptım. Onlar şurada kaldı.
Hadi bitti.
<laughs> Ağlayın, ağlayın, ağlayın.
TP atar bilir miyiz?
Atamıyorsunuz çünkü harita benim.
Ben de TP atarım.
Atamazsın.
Ya atamıyorum.
İstediğin gibi şu yok. Atamazsın. Hadi ben size tepe atayım bu sefer de.
Game mode yapsana.
Tamam yapacağım büyük şimdi.
نکن. Evet, همیشه همی تو بیاین آشپزخانه بشینید چی میشه؟
Arkadaşlar siz bekleyin biraz. Şurayı şöyle geçsem. Şurayı şöyle geçsem. Şurayı da şöyle geçsem. Derken <laughs> arkadaşlar. Evet, güzel geçiyoruz.
Yakalandı, yakalandı.
Arkadaşlar güzel geçiyorum.
Game mode yapsana bize de.
Yeah, game mode yapmak. Yapmam ki, bana ne?
Ben de düştüm ya.
Ben çabuk bulurum.
Arkadaşlar bunlar beni yenemez.
Çünkü TP atıyor bu.
Aa, ben de
Kesin TP atıyorum, al. Alın bakın.
Hemen dürbün
Al al. Benim de böyle hiçbir şeyim yok.
camını niye kırdın? Camı niye kırdın? Hem işte bak. Camı niye kırdın ya?
Git git git.
Yapma ya. Ya yapma.
Seni istemiyorum.
Ya sen... Ben düştüm.
Ben gidiyorum.
Düştüm.
Alın şurayı kırıyorum, size odun attım. Alın odun attım. Orayı geçin. Alın odununuzu. Ve yürüyün gidin.
He, çok atmıştır.
Evet attım.
Nerede?
Alt katta. Alt kat değil. Siz orayı geçin sonra alırsınız. Arkadaşlar yalnız bu sesleri küçük kardeşim yapıyor. Topu vuruyor. Evet canım benim. Arkadaşlar hiçbir şey bulamadı, onu vurmaya çalışıyor.
Ya vurma bana, anladın mı? Vurma bana. Geçecektim. Vurma vurma bir daha.
Arkadaşlar şuraları şöyle geçelim. Bulamızı şöyle koyalım.
Arkadaşlar şu an çok
Şöyle yolumuzu yaptık mı?
İşte bak seni ben şimdi ne yapacağım?
Şöyle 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 ya. Arkadaşlar ben şuradan geçemiyorum. Çok zor. Ve karlı yere geldik. Burayı da geçeriz.
Game mode bir yapar mısın?
Ya niye yapayım? Niye yapayım?
Game mode.
Adam demedi mi? Game Mode 1 yasaktır diye. Ben de yapmıyorum.
Yap.
Oha arkadaşlar gördünüz mü?
İşte bak şu aşağıdakini alayım. Kendim aldım.
Arkadaşlar gördünüz mü?
Ya kırma.
Ne yapayım?
Çok güzel.
Şuradakini kır şunu. Kır.
Bloğumuz her zamankisi gibi bitti.
Sana gelsin.
Geldi.
Şuraya koy. Gel benim yanıma. Atla.
Geçtim orayı da.
Al.
Böyle tıraşım bunu
Arkadaşlar şimdi bittik. Biz.
Aa doğru ya. Ceza hile yaparken biz niye hile yapmıyoruz?
Yapamazsınız ki.
Evet.
Harita benim.
Bunu aa.
Kırmak yok. Kırmak yok. Gerçekten kırmak yok. Adam o kadar uğraşmış. Kırmak yok, yoksa haritadan atarım.
Ama sen hilen biliyorum.
Ve flip the nether spawn click.
Koy.
Ve şeylerimizi çalıştırıyoruz. Ve game mode 1 oldum. Ve kazandım.
Ben biz de keçi.
Arkadaşlar ben şunların yanına geleyim.
İmdat! Bizi buraya hapsetti.
Ben çıkıyorum buradan.
Siz orayı çıkaramazsınız.
İmdat bizi buraya hapsetti.
Bekleyin, ben sizin yanınıza geliyorum. Ben bir üst kata çıkayım.
Biz de game mode yap ya.
Yo, beni adam yaptı. Ben bitirdim hepsini. Adam da beni game mode 1 yaptı. Ben yapmadım hiçbir şey.
O zaman bize de yap. Bizi yap.
Niye yapayım ya?
Bir de
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sefer ben game mode 1 yapmadım. Adam kendisi yaptı. Beni. Ve sandıkta neler varmış? Ha, müzik. Kedi. Kedi müziği. Duyamıyorum arkadaşlar.
vurma.
Ve meşe.
Ne var? Bakın burada ne var? Karpuzlar var.
Bir şey olmaz arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ne bularsak alabiliriz.
Oley.
Ne bularsak alabiliriz.
Gece mi oldu? Ne oldu ya?
Ben şunların hepsini aldım.
Tuşa bastım gece. Şimdi tuşa basacağım sabah.
Yapmayın, yapmayın. Oyun bozuluyor. Sabah yap. Alın size şey.
Yaptım.
Manzara. Dışarıya bakın. Gece yaptığınızda.
Gece yaptım.
Şimdi dışarıya bakın.
Neredesin?
Üste bakın, üste. Üste bakın.
Sen üste bakıyorum.
Yok şuraya. Ha, tamam, orada yokmuş.
Ben de bakıyorum.
Atlıyorum o zaman ben de. Arkadaşlar atladım.
Ben de sabah yaptım.
Alın bak. Hayır, gece yap. Gece yap, ben şunları patlatayım. Ya gece yap.
Kazandım ben üstüme. Bunlardakileri kazandım.
Yok, kazanan benim.
O zaman senin üstünden niye
Öldürürüm oğlum sizi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolar için, Minecraft videosu için like atmayı bir de abone olmayı unutmuyoruz.
Ben de var.